Aslı'cığım kolay gelsin. Canlı yayını bitirdik. Sen yine işe gömülmüşsün.
Teşekkürler Gamze Hocam.
Ne yapıyorsun? Anlatsana bize de.
Şimdi ne yapıyorum Gamzem? Şöyle biliyorsun, sen işledim bir çantamız vardı. Bu şekilde metalik kağıt iple işlenen bir çantamız. Şimdi biz bu çantayı daha tok durması için, daha düzgün olması için içine besleme kullanacağız. Besleme kullandığımızda bir, şu katlanma olayı olmayacak. Bir de daha tok olacak. Şöyle daha sonra da beslememizi ve astarımızı yaptıktan sonra da kapaması ve fermuar olacak. Astarlı fermuar yapılacak.
Astarlı fermuar değil. Sen onun beslemesini yaptıktan sonra Aslı'cığım ben onu birleştireceğim ve üstüne farklı bir şey daha öreceğim.
Aa, o zaman Gamze değişik yapacakmış.
Evet. Evet.
O zaman ben ne yapıyorum? Beslemesini yapıyorum arkadaşlar.
Sen aslında birinci kısmı hazırlıyorsun şimdi bize.
Aynen, ben temelini yapıyorum. Gamze'm ondan sonra artık makyajını yapacak kendisi.
Aynen öyle.
Şimdi besleme yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Çantanın bakın önceki halini göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde. Bir de aynen öyle besleme olduktan sonra göreceksiniz ama bu arada örnek ve ip uyumu bence harika Gamzem.
Bir kumaş parçası gibi. Bu iplerimiz çok güzel Aslı'cığım.
Elinin kesinlikle metalik ipimiz harika duruyor.
Yani her şeye çok yakışacak bu sene. Plaj çantalarına da, kılaçlara da.
Şimdi ne yapıyoruz Gamzem? Ölçü alırken yapmamız gereken arkadaşlar, şu parçadan alalım, beslememizi güzel bir şekilde kullanalım. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle cetvelimi alıyorum. Ölçümü alırken şöyle iç kısmını çeviriyorum. Ve şuradan itibaren yapacağım. Bakın şuradan itibaren yapacağım. Eni arkadaşlar 30,5 santim. En 30,5 santim. Yüksekliğini de yine aşağıda yapıyorum. Bakın yüksekliğini de 35 santim olarak şimdi astarımı keseceğim. Yani 30'a 35 santim gibi bir besleme keseceğim ben.
Aynen.
Daha sonra çantamıza yapıştıracağım. Şimdi şöyle mutlaka eğer bu tarz şeyler yapıyorsanız, dikişle uğraşıyorsanız bu cetvellerimizden mutlaka edinmeniz gerekiyor. Şimdi en olarak hemen şurada ölçümü alıyorum. 30 santim olarak. Şöyle şurada bir eğrilik var mesela kesilirken, bakın ben orayı da düzeltiyorum. Çünkü eğer ne kadar düzgün ölçü alırsak, ne kadar düzgün kesersek bütün işlerimiz o kadar güzel oluyor. Yüksekliğinde arkadaşlar 35 santim olarak yapacağım, bilginiz olsun. Hemen şöyle 30'umu işaretliyorum. Şuraya bir tikimi atıyorum ve 5 santim daha yukarı alarak yüksekliğinde 35 santim olarak ayarlıyorum. Şöyle çiziyorum. Hemen şu tarafa da geçiyorum. En zaten 30 santimde. Burayı da böyle bu şekilde işaretleyip beslememi kesip daha sonra çantamıza yerleştireceğiz. Burada dediğim gibi eğrilik olduğu için ben eğriliği düzeltiyorum.
Evet. Beslememiz bu şekilde hazır. Şurada da yine kayma olmasın, dediğim gibi ben biraz titiz çalışmayı seviyorum. Eğriliği kabul etmiyorum.
Ben dün akşam 2-3 kez uğraştım bununla. Olmadı. Dedim ki bunu ancak Aslı düzgün, küp bir şekilde halleder bana.
Canımsın. <laughs> Evet, dediğim gibi bu cetvel mutlaka şart.
Evet.
Eğer dikiş bu tarz şeylerle uğraşıyorsanız en doğru ölçüyü çünkü onunla alıyoruz. Kaydırma şansınız da olmuyor. Ölçüleri olduğu için ve şöyle beslememi çizgiden kesiyorum işaretlediğim yerden. Evet. Şu kenarında alıyorum.
En ufak ayrıntılar bile.
Kesinlikle benim için yarım santim bile gördüğün gibi Gamze.
Çok önemli, evet.
Evet. Beslememizi kestik. Şimdi yapmamız gereken ne? Beslememizi çantamıza yapıştıracak. Yine önceki halini gösteriyorum. Şimdi iç tarafına, dışına değil arkadaşlar, iç tarafına gelecek şekilde beslemem zaten şöyle bakıyorum. Bu şekilde yapıştırmam gerek. Şöyle yapışkanlıdır. Şurayı şöyle kağıdını kaldırıyoruz. Çantamı şöyle düzgün bir şekilde çevirelim.
Tutayım şöyle.
Gamzem orayı tutarsan. Bakın ilk yerleştirme bakın şu şekilde düzgün. Elimizle de düzeltelim. İçe doğru iterek bakın bu şekilde yapıyorum. Burayı da düzeltiyorum. Çünkü eşit olmasını istiyorum. Evet. Ve şöyle göstermek istiyorum. Bakın beslememizi bu şekilde yaptık. Şöyle üstte boşluk. Dikişlerde mutlaka boşluk bırakıyorsunuz. Dikiş yerine gelmeyecek şekilde şöyle elinizle bir şöyle yapıştırın. Ve daha sonra yapmanız gereken bakın şu aşağıdaki kağıdı çekerek üstten de beslememizi yapıştırarak aşağıya doğru iniyoruz. Şöyle elinizle yine düzeltin, çantanızın şeklini verin. Biraz daha açtım. Yine düzeltiyorum şöyle. Şu kenarlarda dediğim gibi eşit olması için elinizle arkadaşlar örgüyü şöyle düzelterek aşağıya doğru iniyoruz. Şöyle düzelte düzelte. Şöyle getiriyorum. Bakın. Buralara dikişler geleceği için, astar da geleceği için astarı da sıfır dikecek Gamze hocam. Ve çantamızın şöyle yapıştırıyoruz. Elinizle iyice ütüler gibi düzeltiyorsunuz.
Ve çantamızın beslemesi hazır.
Demin kıvrılan, bükülen çanta gitti.
Aynen bakın. Ve şu anda aynen öyle Gamze Hocam.
Yerine tip bir çanta geldi.
Bakın kalıp gibi şu anda çantamızın gördüğünüz gibi besleme şu anda direkt kalıp gibi yaptı. Şimdi Gamze Hocam ne yapacak? Yine aynı şekilde açıkken üzerini astarla kaplayacak. Değil mi Gamze Hocam?
Evet.
Astarla kapladıktan sonra da bakın çanta nasıl tok ve dik duruyor. Az önceki duruşa bakın, bir volüm bile var şu anda görüyorsunuz.
Aynen.
Daha sonra
Şimdi şey aklıma geldi Aslı'cığım. Mesela biz 5 parça çantalar örüyoruz ya.
evet.
Onların da hepsini aynen bu şekilde örecekler parçalarını.
Aynen.
Bu şekilde beslemeyi yapıştıracaklar.
Tabii tabii Gamze.
Üstüne astar ve en son birleştirme.
Evet. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, beslemeyle çanta nasıl oluyor diyen arkadaşlar için küçük bir yine besleme çalışması gösterdim sizlere. Sizler de bu tarz malzemelerden istiyorsanız, bu arada beslemenin üretimi ve satışı tamamen bana ait, ASL çantasına ait. Bilginiz olsun, piyasada taklitlerini bulabilirsiniz. Ben taklitler için garanti vermiyorum, bilginiz olsun. Bizim kendi ASL markası adında alınan beslemeler için garanti veriyorum. Çantalarınızın bu şekilde tok durmasını istiyorsanız o zaman astar öncesi ne yapıyoruz? Besleme yapıyoruz. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.